Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ve kanalımın ilk videosunda Steam üzerinden oyun yedeklemeyi göstereceğim. Şimdi yedekleyeceğimiz oyunu üzerine geliyoruz. Ben hemen örnek olarak Arma 3 yapalım. Ya fark etmez de. Burada Arma 3'ün üzerine gelince sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Oyun dosyalarını yedekle var. Oyun dosyalarını yedekleye tıklıyoruz. İlerle diyoruz. Ve buradan ne diyor bakın, yedekleme yeri diyor. Göz at diyoruz. Yeni klasör oluşturuyoruz biz. Arma 3 3 3 3. Tamam diyoruz. Seç diyoruz. İleri diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedekleme başlanıyor. Şimdi bu yedeklenince siz istediğiniz, yani bu Arma 3'ü de aslında iner mi ki? Bilmiyorum ama. Geri gelelim. İnmiyor. Neyse, boş verin. Şimdi iptal edelim ya. Var yedeğim. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kelimesinden en kısa zamanda vazgeçeceğim. Onu öyle ya çocuk gibi. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. En kısa zamanda rekabetçi serilerimiz başlayacaktır. Haydi Allah'a emanet.